Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ergin. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video arasında ladin odunu falan kastım, bayağı bir malzeme kastım bu bölümde yapacağımız şey için. Orada hemen arkada bambular var. Görünüyor mu? Evet, bakın ucunu gördük. Bambular var, orada bambu buldum. Onları çoğalttım. Ve şimdi gelelim bu bölümümüzün konusuna. Bu bölümde muhteşem bir farm yapacağız. Mob farmı. Bunu yapmamın sebebi şey, bildiğiniz üzere hani köylerimizi çoğaltmak istiyoruz. Köylerimizi çoğaltıp ticaret yapmak istiyoruz ama ticaret yapacak elimde çok değerli bir şey yok. İp de çok fazla gelmiyor zaten örümcek farmından. Beklediğim kadar verimli de değildi açıkçası. Tıkanma falan yaptı, ne yaptı. Onun için bir tane mob farm yapacağım ama şöyle mob farmı XP ile falan olmayacak. Direkt otomatik öldükleri bir mob farmı yapacağım. XP ile hiç uğraşmak istemiyorum çünkü zaten yakında Enderman farmı yapacağız. Enderman farmını yaptığımızda hiç kullanmayacağız yani buranın XP bölümünü. Çünkü Enderman farmı çok daha verimli olacak. Onun için boş boşuna öyle uğraşmak istemiyorum. Tabii bu sefer eskisinden bir tık daha güzel olacak. Voltrax'ın bir tane farmı. Voltrax YouTube kanalından baktım. Yabancı bir kanal. Evet. Yavaş yavaş şuraya da geldik. Burası böyle. Buranın üzerine inşa edeceğiz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, spoiler vermeden, buralara bir yerlere kurulacağı için base'imiz buralara yakın bir yere. Onun için olabildiğince yakın olması için buraya yaptım. Chunkları biraz daha açarsam hatta yapacağım yerde görünür. Evet, şu anda FPS düşük birazcık ama hemen size göstereceğim. Şu gördüğünüz dağın yakınlarına bir yerlerine bir güzel bir base kuracağım. Görüp görebileceğiniz en güzel base'lerden biri olacak. Şu anda da tasarımını yapıyorum. Creative'de yani deneme dünyamda tasarımını yapıyorum yavaş yavaş. Şimdi şu seti bir giyelim. Bu arada skinimi yeniledim fark ettiyseniz. Onu da hemen arada söyleyeyim. Şimdi malzemelerimiz bunlar ama şu anda fark ettim ki eksik malzeme var. Dropper'ları ve gözlemcileri yapmamışım. Hemen onları gidip alıp geleyim. Eksik malzemeleri de aldım geldim. Aşağı yukarı bu kadar diyecek. Şimdi yapılacak craftlar var. Tamam, şimdi iskelelerimizi alalım. Şimdi yüksekliğime bakıyorum. Bu arada bu farmı böyle bir suyun ortasına yaparsanız o zaman böyle yerden yüksek yapmanıza gerek yok. Ben böyle ağaçların üzerinde güzel durur diye buraya yapmak istedim. Şimdi yüksekliğime bakıyorum, 74. Şöyle bir 140-150. Katmana kadar çıkacağım. Yeri tamamen devre dışı bırakabilmek için. Burası ağaçların üzeri olduğu için Zaten burada spawnlanamazlar ama şöyle bir 140-150. Katmana kadar çıkıyor. Şimdi bunları saldım yukarıya doğru. Hunilerimi alıyorum. İlk öncelikle düşecekleri katmanı yapacağım. Ve ondan sonra ona ölçü alarak diğer kısımları da yapacağım. Evet, şu anda burası 149. Şöyle bir taş koyuyorum buraya. Bir blok. Şimdi bunu destek olarak kullanacağım. Tam orta noktası burası. Hunilerin hepsi ortaya bakmayacak. Hunileri farklı bir şeye göre ayarlayacağım. Yarısı bir tarafa, yarısı bir tarafa bakacak şekilde ayarlayacağım. Her iki yana doğru iki tane blok, iki tane geliyoruz. Üçüncüye de ben buradan böyle malzemelerin hepsini üçüncüye vereceğim. Üçüncüye vereceğim ama sadece bir yarım taraf. Yani diğer tarafı da diğer tarafa. Mesela şunları da koyalım. Şunları bir bitireyim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birazcık karmaşık gelmiş olabilir. Şimdi tamamladım. Ne demek istediğimi şimdi size göstereceğim. Bakın bu kısmın böyle yani tam olarak yarısı yok. Yani 5'e 5 bir bölüm olduğu için bakın. Şöyle bir çapraz yarım kısmı buraya bakıyor. Şöyle bir yarım kısım da buraya bakıyor. Bu ortayı da en son koyacağım. Her şey bittikten sonra en son koyduğumda bunu da bir yöne baktırırım. Şu an benim için yönü fark etmiyor bunun. Yani çok bir etkisi olmayacak. Bir tane huni sonuçta. Depolamamız iki taraflı olacağı için yani bir tarafta da sandıklar olacak, diğer tarafta da sandıklar olacak. Hiç bölmeye uğraşmak istemedim. Onun için direkt hunilerden ayrı ayrı gelsin istiyorum. Bakın hemen buraya gelmiş. Şimdi hunili kısmı yaptık. Aşağı geldim. Malzemelerimi alıyorum. Şimdi yeniden buradayım. Buranın yüksekliği 150. Buradan tam 35 blok yukarıya çıkıyorum. Evet geldim. Gördüğünüz gibi 185. katmana geldim. Artık aşağısı görünmüyor neredeyse. Şimdi buradan şunu kır. Şunu koyalım ve hemen şöyle bir alan oluşturuyorum. Tam merkez şurası olması lazım. Kıralım. Evet, tam merkez burası. Şimdi buranın etrafındaki 9 karelik alana çit koymamız gerekiyor. 8 tane çit kapısını bu şekilde diziyorum. Bakın tam ortadaki bloğun etrafına bu şekilde 9 karelik alanı kaplayacak şekilde ve bunları açıyorum. Hepsi içeri tarafa olacak şekilde açıyorum. Dışarıya doğru değil. Bakın gördüğünüz gibi içerisinden her şey geçebilir. Her türlü hiçbir şekilde takılmaz ama bir tek su geçemez. Şimdi bunların altındaki şu 3'e 3'lük kısmı kırıyorum. Burası boşluk olacak.
Gördüğünüz gibi bu kısım boş. Şimdi ortadaki kısmı boşalttık gördüğünüz gibi. Ve şunların da ikisini sayarak 1, 2 diyorum. Ve her 4 yöne doğru 10 blok gidiyorum. Bakın 1, 2, 3. Bu şekilde her 4 yöne doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi her 4 yöne doğru gittim. Ve bunların şu kenarında kalan iki kısmı da bakın ikişer blok kısmı da bunun yanına eşitliyorum. Yani yanına aynı uzunluğa getiriyorum iyice. Şu şekilde. Bakın. Gördünüz mü? 5 blokluk kısım geldi. Aynı şekilde bunları diğer taraflara da yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi her 4 yöne aynısını uyguladım. Şimdi sıradaki yapacağım şey buralardan çapraza çapraz olacak şekilde bunları birleştirmek. Evet, bakın bu şekilde her 4 köşeyi birleştirdim. Şimdi burada köşelerdeki içte kalan kısımları dolduruyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir alan elde ettik. Şimdi sıradaki yapacağım şey kenar kısımlara gelip 1, 2 yapıp üzerine bir tane basamak koyuyorum. Yani toplam 2,5 yükseklikte kenara bir duvar öreceğim her kenara. Ve bitti. Şimdi sıradaki yapacağımız işlem şöyle herhangi bir kenardan geliyorum. 1, 2. Şu şekilde her kenara 2 blok ekliyorum. Bakın çaprazlara da bu şekilde 2 blok ekliyorum. Şöyle hemen bir kenara yapayım. Bakın buraya geldik. Şöyle baktığımızda 2 blok. Gördüğünüz gibi her kenara 2 blok ekliyorum bu şekilde. Şimdi her kenara gördüğünüz gibi blokları ekledim ve sularımı koymaya başlayacağım. Bir buraya, bir buraya. Öncelikle bir sınırsız su kaynağı yapalım ben şuraya. Ve gördüğünüz gibi her yeri suyla doldurdum. Ve şimdi geldi. Sıradaki işlemimize sıra geldi ama ben şu kenarları kapatmazsam buradan aşağı düşüp öleceğim biliyorum. Şu ortayı doldurdum gördüğünüz gibi. Şimdi buraya 1, 2 blok koyuyorum. Üçüncü olarak bir tane fırlatıcımı alıyorum. Yukarı bakacak şekilde koyuyorum. Daha sonra basamağımı alıyorum. Ve her bir kenarından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok geliyorum. Her 4 köşeye uyguluyorum. Gördüğünüz gibi 4 yöne de uyguladım. Şimdi bunları çaprazlama bir şekilde birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi 4 köşeyi birleştirdim. İçte kalan kısmı dolduruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içte kalan kısmı doldurdum ve bir katım bitti. Bu mob farmımızın birinci katı oldu ve bunun gibi üst üste tam 8 tane yapacağım. Şimdi bundan sonraki katlarda yapmamız gereken bir işlem daha var. Bir tane bundan koyuyorum. Bir tane bundan. Üzerine şöyle dur.
Yukarıya bakacak şekilde dropper'ımızı koyuyorduk. Bundan sonraki bütün katmanlarda şu şekilde aşağı bakacak şekilde bir tane de gözlemci koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ok yönü bakın aşağıya gösteriyor. Bu şekilde aşağıya bakacak şekilde bir tane de gözlemci koyuyoruz hepsine. Ve bu şekilde tam 7 kat daha yapacağım yukarıya ve toplamda 8 katlı farmımı büyük bir kısmını inşa etmiş olacağım. Evet, gördüğünüz gibi tam 8 kat yaptım. Ve sonra üst üzerine gördüğünüz gibi yine dropper, yine gözlemci ve dropper'ımı koydum. Ve bu sefer bir alt kısımdan aynı bu katmandan bir tane daha yapacağım. Yarısını tamamladım gördüm. Aşağıdaki katmanları gölge yapsın diye arkadaşlar. Yani karanlık olması gerekti. Moblar da olsun. Buranın üzerinde de mob doğmasını istemediğimiz için burayı yarım blok olacak şekilde gördüğünüz gibi bir alttan koyuyoruz. Ve üzerinde mob spawn olamayacak. Şimdi yukarı çıkıp bu platformu hemen şunların boyutunda tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu katmanı yaptım. Şimdi sıradaki yapacağım şey bu katman bu kadar olduğunda tabii ki aşağıya gölge yapmaz. Şimdi 7 blok geldik ve her bir kenardan bu 7 bloğa ek olarak 14 blok daha ilerleyeceğim. Gördüğünüz gibi her 4 yöne çıktım. Şimdi bunları çaprazlama şekilde birleştireceğim dördünde. Gördüğünüz gibi 4 köşeyi birleştirdim. Şimdi yapacağım şey şurada kalan boşlukları basamak ile doldurmak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üst katmandaki platformu bitirdim. Ve daha sonra aşağı inip gerekli olan malzemeleri aldım. Eksik olanları tamamladım. Huni gibi sandıkta yine eksiğim vardı, tamamladım. Şöyle tüm malzemelerimi aldım. Şöyle su kovalarım. Şimdi öncelikle buraya bundan hiza alarak şöyle 3-4 tane bir tarafa koyuyorum. 5 tane de diğer tarafa koyuyorum. Ve burayı şu şekilde şu şekle getiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra şuraya bir tam blok koyuyorum. Buraya bir şalter. <clears throat> Buraya bir tane karşılaştırıcı mı neydi bunun adı ya, unuttum. Bundan <laughs> koyuyorum işte bir tane. Sonra buraya bir tane bundan koyuyorum. Bu tarafa bakacak şekilde. Sonra 1, 2, 3 diyerek burayı komple şuraya kadar yapıyorum. Daha sonra şuraya kızıltaş koyuyorum iki tane. Ve daha sonra bu tarafa doğru devam ediyorum. Ve buraya da yine kızıltaş koyuyorum. Şalteri açtığımda bir tekrarlayıcı oluşmuş olacak. Bakalım oluyor mu? Evet, gördüğünüz gibi tekrarlıyor kendine. Ama şu anda çok hızlı bizim için. Şuradan gecikmeyi hepsini sonuna kadar açacağız. Evet, hepsini tamamen açtım. Şimdi tekrar bir bakalım. Bakın şimdi yavaş yavaş gidiyor gördüğünüz gibi sinyal.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunu şimdi kapatalım. Şimdi bizim dropper'ımız buradaydı. Bizim iniş çıkışımız vardı buradan bir tane, evet. Çok güzel denk getirmişim. Buradan yukarıyı kapatıp aşağıya doğru inerek fırlatıcıların içerisine su koyacağım. Şimdi sistem düzgün bir şekilde çalışacak muhtemelen ama benim şimdi aşağıdan o yukarı şu üst kısma bir iniş çıkış ayarlamam gerek şimdilik. Bunun için hemen şuradan bir inelim. Evet. Tam şu en kenar kısmına denk gelecek şekilde yapacağım. Şimdi onun için bir tane şuradan şu iskelelerden bol bol alalım. Şu hunileri falan her şeyi almışız zaten. Tamam. Şimdi tam ortadaki bloktan toplamda 22 blok genişlikte. Biz onun için tam 23 blok uzaklığa bir tane iskele koyacağım. Bir. Bu arada şimdilik muhtemelen bunu şey için kıracağım yani. Yukarıya elitramı aldığımda yukarıya elitra ile çıkarım. Bunu iptal ederim. Şimdi ben AFK kalacak noktamızı ayarlamak istiyorum. AFK kalacağımız noktaya doğru çıkacağımız kısmı bir ayarlayayım. Aynen. Şöyle mesela burası olsun. Buradan AFK kalacağımız noktaya çıkacağız. Tam 24 blok yükseklikte bir AFK kalacak nokta yapacağım. Şöyle sayalım. Şimdi buraya bir AFK kalacak nokta yapacağım. Güvenli olması gerek. Şimdi şöyle düzgün taştan küçük bir nokta yapacağım. Camdan falan yapardım da şimdi hiç aşağı in, cam al, geri gel falan uğraşmak istemiyorum açıkçası. Tamam, bir tane chest alıyorum. Şu torcu şuraya koyalım. Bir tane buraya chest. Buraya envanterimi boşaltırım. AFK kalacağım zaman. Bir tane de şuraya slab koyacağım. Şöyle. Belki şunun üzerine kapatmak isteyebilirim. Kendimi güvende hissetmek. Çünkü moblar bunun üzerine çıkabiliyor bildiğiniz üzere. Tamamdır. Şimdi şu tekrarlayıcıyı bir deneyelim. Ok mu geldi benim? Tekrarlayıcıyı şimdi bir deneyelim. Sular düzgün bir şekilde akıyor mu? Yere atıyor mu? Bir bakalım. Aktı ve kesildi.
Evet, gördüğünüz gibi akıyor ve kesiliyor düzgün bir şekilde. Gördüğünüz gibi tekrarlayıcı sistemimiz düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi tekrar açık şu anda. Hemen bunu kapatayım. Şu şekilde. Aynen kapalı. Şimdi aşağı ineceğim. Ve aşağıdaki bu malzemelerin toplanacağı yeri ayarlamamız gerekiyor. Bir de şu run'ın arasını açık bırakmışım. Oo. Bu hiç iyi olmadı. Moblar var orada. Burayı açmam gerek benim. Ben orayı bir şekilde açacağım. Arkadaşlar yukarıyı açtım. Uzun uğraşlar sonucu patlatmadan açmayı başardım. Onları okla uzaktan falan öldürdük. Şimdi yapacağımız şey öncelikle buradan şöyle iki tane, üç tane kırdım. Şöyle aynen. Şöyle içine girelim. Şurayı ortadaki son huniyi de koyacağım. Yönü fark etmiyor benim için. Şöyle herhangi bir yöne baktırabilirim. Her türlü zaten iki taraftan birine gidecek. Ya bu tarafa ya bu tarafa. Şimdi 2 blok indik. 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şunu da kıralım. Buraya hemen küçük bir platform yapacağım. Tamamdır. Şimdi öncelikle tamamdır, alanımızı hazırladık. Şimdi şöyle kolonlarımızı çekeceğiz köşelere. Hunilerimizin yönüne de dikkat edelim. Tamam. Şimdi hunilerin bir tane bu tarafa bakıyor, bir tanesi bu tarafa bakıyor. O zaman buralarda sandıklar olacak. Bu kısımlarda cam olacak. Öncelikle craft etmem gereken birkaç bir şey var ama şöyle yapayım. Öncelikle sandıkları dizeyim. Şuraya arka kısmı 1, 2. Ondan sonra bu ilde tamamlarız. Şimdi şöyle sandıkları hemen buralara dizeceğim. Tamam. Şimdi şuraya sandıklara birazcık malzeme boşaltmam gerek. Ayırıcı sistem için falan gereken malzemeler yüzünden envanterim doldu. Burası da karanlık şu anda. Aydınlatacağız biraz sonra. Şöyle kolonlarımı koymaya başlıyorum. Yani kolonlarımın köşelerine merdivenler koyuyorum.
Burayı şimdi aydınlatacağız hemen. Tamam. Şimdi sıradaki yapacağım şey, bir geldim, bir geldim. Sonra şöyle kapattım. Aynısını bütün köşelere uyguluyorum şöyle. Şöyle şu köşelere birer tane huş basamak koyuyorum. Ve bunların altına hemen şu fenerleri koyuyorum. Oh be. Gözümüz ağrıdı. Şimdi yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım ve yukarıya çıkalım ve şöyle buraları kapatalım. Şöyle köşeleri birleştirelim. Ve şu köşelere birer tane daha şu şekilde koyuyorum. Ve artık buradan iniyorum. Ve şuralara ladin merdivenlerimi koyuyorum. Şöyle. Bu şekilde. Bu ortaya da bir ışıklandırma yapacağız ama ondan önce yukarıya iniş kısmımızı sağlayalım buradan. Şöyle. Hop, bu şekilde. Buradaki hunilerle alakalı sistemler yapacağımız için. Şimdi ilk yapacağımız şey bir tarafın tüm ayırıcı sistemini yapayım. Sonra size diğer tarafına ben kendim uygulayayım. Şimdi bütün şeylerin, sandıkların arkasına birer tane huni koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi hepsinin arkasına hunilerimi koydum. Kendilerine bakacak şekilde. Şimdi buranın üst kısmına şu şekilde sandıklar koyuyorum. Sonuncu hariç. Herhangi bir tarafı sonuncu yapabilirsiniz. Sonuncuya sandık koymamıza gerek yok. Orayı şu şekilde huni ile bağlayacağız. Sonra bu sandıkların arkalarına da yine huniler koyacağım. Daha sonra artık ayırıcı sisteme geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuraya 1, 2, 3, 4 tane blok koyuyorum. Daha sonra nasıl yaparım? Aşağıya inmemiz gerek ama şöyle tahtayla inelim. Şurayı yaptık. Sonra buraya kenarlarına şöyle birer tane daha koyacağım. Şurayı yaptık gördüğünüz gibi tam 4 tanesini yaptım. Bakın sonuncuya yapmama gerek yok. Çünkü tüm arta kalanlar oraya gidecek. Şöyle 3 tane koydum. Daha sonra şu orta kısmı doldurup Benim bir blok daha aşağı inmem gerek. Şimdi şunları kıralım. Şu iç kısmı doldurdum ve bunları koydum. Taşımız bitti. Şunu al. Buraya koy. Taş olması şart değil ama güzel görünecek diye taş yapacaktım. Şu anda taşım yok. Tahtayla da yapsak olur. Şimdi şuralara kızıltaş yineleyici koyuyorum. Şöyle. Yönü ters oldu. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Şurada falan mob doğmuyor değil mi? Şimdi şuralara şu şekilde yineleyici koyuyorum. Tam 4 tane koydum. Şöyle gidelim de şu malzemeleri alalım. Daha sonra bu yineleyicilerin arkalarını şu şekilde kapatıyorum. Şimdi buraya gelmiştik. Şu öncelikle destek blokları kafanızı karıştırmasın diye destek bloklarını bir kıracağım hemen. Şunları bir kıralım. Zaten bu ayırıcı sistemin nasıl yapıldığını Luser'in falan YouTube kanalından bakabilirsiniz. Şimdi şuraya şu yineleyicilerimi alıyorum ve şöyle 4 tane koyuyorum. Bunları açıyorduk galiba. Aynen açıyorduk. Sonra bu tarafa şöyle bunlara bakacak şekilde huniler koyuyorum. Şuraya da bunu aşağıya bakacak şekilde koyuyorum. Daha sonra kızıltaş tozlarımı alıp bu şekilde koyuyorum. Ve şimdi tekrar az önceki destek bloklarına inmemiz gerek. Şuradaki kalan şu dörtlü kısma kızıltaş meşalesi koyuyorum. Tamam, şimdi bu aşağıyla benim bir işim kalmadı bu tarafta. Diğer tarafı yapacağız biraz sonra. Bu tarafta bir işim kalmadı. Şunları kıralım. Fazlalık kalmasın. Şimdi sıra geldi şeyleri bağlamaya. Huni'yi buraya bağlayacağım hunileri. Şöyle yapacağım. Bu sonuncuyu yine aşağıya baktırıp bu şekilde denk gelecek şekilde şöyle geliyorum. Ve daha sonra buradan olabildiğince az huni harcayarak ilerlemeye çalışıyorum. Şöyle yaptık. Bu huni yetmeyecek ve evdeki bütün demir de bitti. Biraz sonra demir madenine çıkmak zorunda kalacağım gibi geliyor bana. Evet, şimdi gelen malzemeler buradan böyle akıp geçecekler. Şimdi şurası bizim ayırıcılarımız olacak şunlar. Bunların içerisine malzemeleri ayarlayacağız. Şimdi içerisindeki şu anki malzemeleri alacağım.
Şimdi geri aşağıya iniyorum ve kar toplarımı alıp geliyorum. Şimdi diyelim ki buranın ne olmasını istiyoruz. Biz buranın sadece buraya kemiklerin gelmesini istiyorum ben. Onun için buraya bir tane kemik koyuyorum. Ve daha sonra şuraya 4 tane, şöyle fazla oldu. 4 tane kartopu koyuyorum. Ve aynısını buralara da yapıyorum. Buraya bir tane mesela burası ne olsun? Burası barut olsun. 1, 2, 3, 4 tane koydum. Burası ne olsun? Burası ip olsun. Koyuyorum. Burası da ok olsun. Çürük et de sonuncu olur o zaman zaten. Çürük eti ayrıştırmamıza gerek yok. Şimdi bunu bu şekilde ayarladım. Şimdi arkadaşlar ayrıcı sistemimiz düzgün bir şekilde çalıştığına ben eminim. Denemedim ama biliyorum çünkü aynısını Creative'de yaptım, düzgün bir şekilde çalışıyor. Bunun aynısını buraya da yapacağım. Her şey aynı olacak ama hunim yetmeyeceği için gidip demir madenine inmem gerekecek biraz. Aynısını hemen hızlıca karşı tarafa yapıyorum. Sizin için diye geçecek ama ben bayağı bir uğraşacağım. Hemen geçelim. Arkadaşlar bu tarafı da yaptım gördüğünüz gibi. Artık son birkaç işlem olarak hunilerin üzerlerini kapatacağım. Yani basamakla kapatacağım. Hem içerilerine malzeme falan düşmesin diye hem de mob falan doğmasın diye. Buralardaki kısımlarda basamakla kapatacağım yine. Yani yarım blok olacak şekle getireceğim. Her yer yarım blok olacak. Kızıltaşın falan üzerinde mob doğamıyor zaten bildiğim kadarıyla. Şunu da kıralım. Doğup da bizi rahatsız etmesinler burada. Tamamdır. Her yeri basamakla kapladım. Şimdi şuradan hemen aşağı iniyorum. Ve üst kısmı nerede mantar ışığı? Şuradan. Mantar ışığımızı alıp şuraya koyuyoruz. Ve benim yukarı çıkmam gerek. Şöyle buranın üst kısmını da basamakla kapattıktan sonra artık inelim şuradan bir yahu. Ha. Epeyce de uzun sürdü. Artık bitti. Şurayı da kapatalım. Şuraları camla kapatayım şimdilik. Elitramız olduğunda ama buraya elitra ile geliriz. Camla kapatmayayım ben buraları. Böyle kalsın. Sayacımı tam 15 dakikaya kurayım. Aynen başlatıyorum. Bakalım verimimiz ne olacak.
Ve 15 dakikamız doldu. Tam olarak bir sayaç tuttum ve baktım 15 dakikamız doldu. Hemen aşağı inelim. Yani gördüğünüz gibi şunu da alırsak envanterimi dolduracak kadar malzemeyi 15 dakika içerisinde elde ettik gördüğünüz gibi. Bütün envanterimi doldurdu. Yani sistem verimli. Videoyu burada bitirelim. Videoma like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.